Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Yapımı çok kolay, çok basit ve her şeyi de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model olacak. Çok gösterişli ve yapımı bir o kadar da basit arkadaşlar. Hırkalarda, yeleklerde, istediğiniz her şeyi de rahatlıkla kullanabilirsiniz bu modeli. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi dört ve dördün katları olarak atalım. Artı üç ilmek ekleyelim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bu sıramı bütün ilmeklerimi düz örgü olarak tamamlıyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Arkasında da bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak tamamlayalım. Evet, bir sıra ters örgü, bir sıra düz örgü ördük ve şu şekilde oldu. Şimdi modelimizin kurumuna geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi geriye attım. üç ilmeğimin içinden üç ilmek çıkaracağım. bir, iki ve tekrar bir ilmek daha çıkardım. İpimi öne aldım. Bir ilmek ters örgü olarak ördüm. Geriye attım. Yine üç ilmeğimin içinden üç ilmek çıkaracağım. bir, bir doladım. Tekrar bir ilmek daha çıkardım. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. Geriye attım. Yine üç ilmeğimin içinden üç ilmek çıkaracağım. bir, iki ve üç. Tekrar ipimi öne aldım. Bir ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Arkasına geçtim.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada bakıyorum hemen düz ilmeğim var. İpimi geriye attım. Bir tane düz ördüm. İpimi öne aldım. üç ilmeğimin içinden üç ilmek çıkarmıştım. Bunları da ters olarak örüyorum. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. Yine üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. üç tersimi örüyorum. Geriye attım. Bir düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar ön tarafındayım. İlk başta yaptığım gibi bu sıramı bütün ilmeklerimi düz örgü olarak öreceğim. Arkasına geçtim. Arkasında yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Tekrar ön tarafındayım. Yine model kurumuma geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. Yine üç ilmeğimin içinden üç ilmek çıkarıyorum. bir, iki ve üç. İpimi öne aldım. Bir tane tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Yine üç ilmeğimin içinden üç ilmek çıkarıyorum. bir, iki ve bununla beraber üç. İpimi öne aldım. Bir tersimi ördüm. Tekrar geriye atıyorum. üç ilmeğimin içinden üç ilmek çıkarıyorum.
İpimi öne aldım. Bir tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arkasındayım yine. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi geriye attım. Burada bir tane düzüm var. Düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Burada arttırdığım ilmekler var. Arttırdığım ilmekleri de ters olarak örüyorum. Geriye attım. Bir düzümü ördüm. Öne aldım. Yine aynı şekilde arttırdığım ilmekleri ters olarak örüyorum. Bir düz ördüm. iki ve üç tersimi ördüm. Geriye attım. iki düzümü örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi modelimiz çıktı. Diğer rengimde daha net görünüyor modelim. Şu şekilde göstereyim. Bu rengimde de bu şekilde. Bir üst sıraya geçtiğimizde yine bütün ilmeklerimizi düz, düz öreceğiz. Burada yaptığımız gibi. Onun üstünde bir sıra ters öreceğim. Yani o sıramı da göstermek istiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Pardon. Bütün ilmeklerimizi düz örüyorduk. Arka tarafına geçtim. Arka tarafında yine bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Evet, ikinci modelimi de bu şekilde kurdum. Üçüncü modelimizi de aynı şekilde kuracağız. Bir sıra ters, bir sıra düz ördükten sonra üstünü yine model kurumuna geçeceğim.
Evet, bu şekilde yine ilk ilmeğimi örmeden alacağım. Bir ters öreceğim. üç ilmeğimin içinden üç ilmek çıkaracağım. Bir tersimi öreceğim. üç ilmeğimin içinden üç tane ilmek çıkarıp o şekilde devam edeceğim. Arkasını yine tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğim. Bir sıra düz, bir sıra ters örüp tekrar modelimi kuracağım. Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız eğer bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.